Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer Sonic bulmacanın sonunda arkadaşlar buldum oyunu. Yani oyun kayboldu. Nasıl böyle bir şey oldu diyor, diyor, diyeceksiniz. Oyuna güncelleme gelmiş. Ben oyuna girdim, tamam mı? Bakacaktım. Bunları açtım. Tabi böyle değil. Hiçbir karakter yok. Hiçbir Sonic yok. Ben de dedim ki birkaç tane Sonic bulayım dedim. Ee, birkaç tane Sonic buldum arkadaşlar. yirmi altı tane. Zaten çoğu e, sizin bildiklerinizden. Mesela göstereyim. Mesela bunu aldım. Göstereyim mesela. Mesela bunu aldım. Niye seçmedi ya? Bakın mesela işte bunu aldım. Sonra bunu aldım yeni. Sonra bunu yine aldım. Bunu. Bunu e, başka bunu bunu aldım. Bunu aldım. Şu vardı, bu vardı. Bu vardı zaten. Şu vardı. Bu yoktu galiba. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım. <laughs> Sonra şu, şu biraz fazla gibi geliyor ama o kadar da fazla değil. Bu, bunu aldım, bunu aldım. Bunu aldım. Başka bir şey de yok. Bu da böyle bir şey. Bu efsanevi. Ah, bu bakın bu efsanevi. Neresi efsanevi yani, hiçbir şey yok bunun. Ama arkasında güzel şeyler çıkıyor. Yani zaten o yirmi altıdan yüz kırk tane de Sonic var oyunda. Yani çoğunu sizinle birlikte bulacağız, merak etmeyin. Mesela ben şuraya çıkayım. Mesela şimdi burada bir tane parkur vardı ya. Onu ben yaptım, orada da Sonic'ler vardı. Birkaç, üç tane falan. Ee, ama şimdi sizinle birlikte parkuru yapacağız. Siz, siz de görün ne, nelerin olduklarını. Ve evet ve bam düştüm. Ama merak etmeyin. Ha bir de şurada arkada, arkada bir yer var. Ye-, yenilenmiş bu arada. Arkadaki yerde bakın şurada beyaz bir şey var. Yani diğer son, bazı Sonic'ler galiba kalktı arkadaşlar. Batman Sonic vardı böyle. Böyle bir şey vardı. Almış mıydık biz? Alamadık galiba. Bir de Thor Sonic vardı. Bir önceki videoda son videonun son şeyinde e, Thor Sonic'le oynamıştık. Thor Sonic de kalktı galiba oyundan. Kaldırıldı galiba. Ben öyle biliyorum. Thor Sonic'i ben bulamadım ya. Bulutların arasında falan aradım. Az önceki şu şeytan Sonic'i buldum. Ha bir de arkadaşlar. Şimdi ben burayı böyle uğraşmayacağım. Size direkt de parkur yapmayacağım yani. Burada şu yeni bir yer eklenmiş. Ben burayı bilmiyorum. Tabii içeride ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü elli tane Sonic var. Bu videoda buraya girmeyi... Bir de şurada süper... Aa bakın burada Super Hero Sonic varmış. Bunu da yeni fark ettim. Nasıl yeni fark ettim ben bunu ya? Ben bunu daha önce... Evet. Evet bakın. Şimdi biz buraya... Bak nereye çıkıyorduk biz? Bakın burası bizim parkur yaptığımız yer. Değil mi? Bizim parkur yaptığımız yer neresi?
Ha bakın bakın burası bakın. Bakın al. Parkur yapmadan direkten şey yapabiliyorum. Bu biraz kötü olmuş. Bakın ben buradakileri aldım. Mesela şurada. Aa, burada yeni bir şey var. Aa, ha bak mesela şuradakini aldım. Onu almıştım. Bir de şurada bir şey var. Burada kaykaycı Sonic miydi? Galaxy Sonic aynen. Ya öyle yani. Çok bir şey almadım. yirmi altı tane Sonic buldum. Bir de şu, aşırı garip bir Sonic buldum. Onu size göstermeden edemeyeceğim şimdi. Sonra artık Sonic bulmaya başlayabiliriz. Böyle garip bir şey buldum. Bu nasıl bir Sonic ya? Böyle Sonic mi olur? Gözünü seveyim, oyunun yapımcısı. Böyle Sonic mi olur ya? Bu arada eğer istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Birisi hangi şarkı çeker misin demiş. O da yakın bir zamanda çekmeye çalışacağım. Hmm, Hungry Shark'la yani. Biraz sıkıntılı bir çekme operasyonu var onda da. Neyse çekmeye çalışacağım, merak etmeyin. Sonra buraya gelelim. Burada bir şey var mı? Ee, bu arada ben bununla oynamak istiyorum ya, çok güzel. Şurada Sonic var bildiğiniz gibi, Shadow Sonic. Bir de şu az önce bir de bakın. Bakın çok havalı değil mi ya bu Shadow. Sonic Sonic şey yapanlar bilir. Ben bu karakteri son biliyorum. Shadow'un işte Sonic'in baş düşmanı. Aa burası, ben bunu almış, almış mıyım ben bunu? Aldım galiba. Almışım almışım. Allah düştüm ya. Tüh. Şimdi başka neresi var? Şimdi en başa gelelim. Middle'a gelelim. Şimdi burada ne olabilir? Şimdi şunu al. Şu zaten biliyorsunuz. Sonra burada bak, bak ha, bakın burada şi, burada şey ben burada böyle kırmızı Sonic vardı. Bakın kalkmış o ya da yeri falan mı değişti acaba? Bence yeri falan çok yükseğe çıktım yalnız. Bayağı bir yükseğe çıkardı. Bakın mesela. Bakın. Gelemedim. Çok zor ya. Burası çok zor. Tekte mi geçmiştik burayı? Bir önceki videoda galiba tekte falan mı geçmiştik? Birkaç denemede mi geçmiştik hatırlamıyorum ki. Bayağı uzun zaman oldu ya. Ben bu ben bu Sonic'i bayağıdır bek yani arıyorum arkadaşlar ya. Bayağıdır bu, bunu arıyorum. Her yerde arıyorum böyle falan filan falan filan falan filan. Bulamıyorum işte. Hani gitti yani. Oyun silindi. Sonra da kabullendim ama artık oyunun silindiğini. Kabulleneceksiniz bazı şey, bazı bazı şeyleri hayatta arkadaşlar. Şurada Sonic mi var yoksa ben mi yanlış görüyorum? Galiba ben yanlış görmüyorum. Orada bir Sonic var gibi geldi ama ben biraz buralara takılacağım. Her neyse artık sıçra şuraya. Buraya da sıçra. Af, helal be sana. Helal be. Şimdi nereye gitsem diye düşünüyorum da. Çok şuraya bir Hayır ya, tüh be. Çok merak ettim ne olduğunu orada. Alacağım onu. Alacağım alacağım. Gözüme kestirdim bir kere. Bu arada teleport böyle siyah bir ekran çıkmıyordu. O da değişmiş. Onu da değiştirmişler. Güzel olmuş yani. Oyun güzel olmuş. Neyse biz şimdi şuraya bir ışınlanalım. Buradan tabi buraya giremem ya. Buraya çok girmek istiyorum ama elli Sonic istiyor. Backrooms Arcade'lar diye bir şey yapmışlar ama. Aa, bakın burada bir şey var. Bakın bakın. Süper Sonic bu ne? Süper Sonic. Hemen bir bakacağım. Bu garip bir şeye benziyor. Nerede o Süper Sonic? Süper Sonic. Süper Sonic. Süper Sonic. Neredesin? Kurtar bizi Süper Sonic ve burada. Bu neymiş? Bu da efsanevi. Yani bulması bence kolay. Gayet güzel ya. Aa, bakın bakın. Ah. Up. Wow, Superman logosu var orada. Ya çık portal çık ya. Halam ne portalmış, delireceğim, şu Superman logosu olan yer yerdeki şeyi alamayacağım. Hayır düştüm ya. Hayır hayır. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Orada durun. Göremediyseniz şimdi görürsünüz. Kesin görürsünüz. Bakın. Bakın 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 şurada bakın bakın gösteriyorum bakın. Göstermeye çalışıyorum da bakın. Ekranı böyle şey yapayım. Olmuyor ki. Bakın şurada bakın ha. Gördünüz mü? Herhalde görmüşsünüzdür ya. Umarım görmüşsünüzdür. Çünkü bir daha göstermeyeceğim. Şöyle ucundan, hayır be, ucundaydı. Bir şey değil mi? Bu bayağı bir zor bir yere saklamışlar. Bir de hem bulması zor hem de alması zor yani. Buraya zıplayacağın böyle. <laughs> Galiba diğerleri de mi fark ettim? <laughs> Şu anda diğerleri yok, bu adam ne yapıyor? Ya bence orada bir şey olduğunu... Hayır ya, çok zor bir şey arkadaşlar. Bir de hız, böyle bir hızımız mı var, böyle çok hızlı hızlıyız gibi geliyor bana. Baksana böyle portal var ya, insan şöyle düşünüyor. Burada bir şey yoktur ya. Burada bak Super Silver diye bir şey varmış. Super Silver seçelim bakalım. Super Silver diye bir şey varmış ya. Allah Allah. Aa bakın şurada bir şey var. Bakın bakın. Bu ne ya? Bir dakika dur. Flaming Sonic. Bu ne? Ateşli mi ateşli bir şey ama. Şurada da mı bir şey var? Ya buraya çıkmak da bir ayrı dert. Aa bakın bir şey daha buldum. Ne bu? Baby Sonic. Daha önce bu vardı galiba. Vardı vardı ya bu. Yok bu yeni değil. Sonra tanıdığımız bir şey ya. Burada Heart Sonic diye bir şey var. O ne acaba? Hemen bakalım. Aa, ben bunu almışım herhalde. Yok be, ben bunu almadım. Almadım ben öyle bir şey. Ben aldığımı hatırlamıyorum. Aldığımı hatırlamıyorum ben. Dur şu Backrooms'a geri döneceğim. Orada bir siyahlı bir şey vardı. Onu alayım. Onu herhalde aldım. Ben hatırlamıyorum ama ne almışım işte.
Bakın şurada arkadaşlar, bakın. Heh, bakın burada. Tabi zıplaması biraz zor ama ben zıplayacağım. Şimdi evet aldım. Fallen Angel Sonic. Garip bir şey ama. Ee, Allah, oh, oh, bir şey var orada, bir şey var. İyi ki zıplamışım ya. Nereden akıl ettim ben? Ya ben şimdi, aa, tamam bakın şunu almadım ben. Ben biliyorum, ben bunu almadım. Aa, nasıl aldım ben bunu? Ben onu nasıl aldım ya? Şurada bir şey yok. Tamam. Her yere bakıyorum çünkü oyunun yapımcısı bayağı bir saklamış bu sefer. Az önce gördünüz. Şurada bir şey mi var? Eminim orada bir şey var. E, bence orada bir şey var, bir dakika. O neredeydi o? O neredeydi? O Heights'taydı arkadaşlar o. Heights'taydı. Heights'taydı bu. Bakın bakın. Burada değil miydi ya? Ya gerçekten bir şey vardı. Bakın gerçekten arkadaşlar. Bakın şu şelale akıyordu hatta, şelale. Bakın bakın gördünüz mü? Yokmuş ya. Hayalim, hayal mi gördüm? Ya hayal gördüm galiba. Ama eminim gerçekten vardı. Görenler varsa yoruma. Aa hayır. Şurada işte. Tam burada burada şelale akıyor buradan. Lütfen olsun. Ha var var. Gerçekten var. Gördüm. Bu sefer gördüm. Gerçekten. Bakın göstereceğim şimdi. Göremeyenler olabilir. Çünkü çok anlık bir şeydi. Bakın şurada. Görebiliyor musunuz? Aa bakın bakın bakın. Bakın bir şey var. O bir şey mi ya? Bu çubuk gibi bir şey var. Ne ki o? Nasıl alayım ben onu? Adam düştü, almaya çalıştı. Hayır be. Evet gördünüz. Yazıyı gördünüz. Yazı çıktı be. Yazı çıktı. Artık anladınız yani, orada bir şey var. O kesin artık. Orada bir şey olduğunu herkes anladı. Ama çok zor ya. Çok zor. Çok zor yapmış oyun. Hakikaten çok zor yapmış. Çok zorlaştırmış oyunu. Yalnız yine de baya, oyun bayağı bir iyi, iyi. Bir de yeni harita falan gelmiş ya. Farklı haritaya mı gideceğiz şu portaldan? Ama gidemiyorum işte. Bütün bizim bayağı bir Sonic'imiz yok muydu ya? Bir elli elli Sonic'imiz falan var mıydı? Yorumlara yazınız. Birinci bölüme. Eğer birinci bölümü izlemediyseniz birinci bölümü izleyin arkadaşlar. Yani bence birinci bölümü izleyip sonra bu bölüme gelin. Ama bu bölümü de izleyin. Ya üf. Yok ben bunu alamayacağım. Çok zor. Çok zor yapmış. Nasıl alayım ben bunu? Acaba farklı bir yerden mi zıplasacağım? Yes. Yes. Bir dakika. Aldık değil mi? Aldık aldık ya. Şimdi bizim kaç tane Sonic'imiz var? otuz dört tane. elli olur mu bu? Sizce elli olur mu bu videoda? Hemen videoyu durdurun. Yorumlara yazın. Yalnız Sonic çok bulmacası çok zor bulması. Bir de zincirli bir yer vardı. Biz orada Batman Sonic'i aldık mı? Batman Sonic dur. Ya ben orada bir şey mi gördüm?
Ben orada bir şey gördüm ama yanlış gördüm galiba. Gerçekten yes be. Hacker Sonic mi? Hacker Sonic. Uf, hacker. Hacker zamanı. Hadi kod yazalım. Bam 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 bam. He- hacker. Hackerlar dün hackerlar Son- Sonic'i ele geçirdi arkadaşlar. Evet, hackerlar Sonic'i ele geçirmiş. Bu Ender gibi bir şeymiş ya. Ender bu. Evet. Seçsene. Heh, seçti. Yani ben pek sevmedim yani. Pek özelliği yok ya. Abi şurada bir şey var. Hitman Sonic ne be? Az bu ne? Zengin Sonic gibi bir şey mi? Ne bu? Yok, zengin Sonic böyle bir şey yapmazlar be. Aa, şurada bir şey var. Orası neresi? Bir dakika, ben orayı bir... Heights mi orası yoksa bana mı yoksa farklı bir yer mi? Bakın şurada bir yer var. Bakın bakın. Ben buradan şey almıştım. Sonic falan aldım ben buradan. Gördünüz siz, gördünüz. Şimdi arkadaşlar e, hiçbir Sonic kalmadı ya. Ben Sonic bulamıyorum ya. Şuradaki pembeli bir şey vardı. Onu al, almadık değil mi? Alamadık alamadık ya. Evet, alamadık. Ne acaba? Bakalım bakalım. Sana gördüğümüz bütün Sonic'leri almalıyız yani. Çünkü elli tane Sonic yapmak istiyoruz. Bir, ama bugün e, elli tane yapamazsak bari kırk tane yapalım. Bir altı tane kaldı kırk yapmak için de. Bu videoda pek olmayacak gibi ya. <laughs> Pek olmayacak gibi. Kendimden pek umudum yok arkadaşlar. Çok umutlu değilim ya. Umut, umutlu değilim. Ama ama eğer üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız ve aldık. Aa, bu vardı, bu vardı gerçekten. Var mıydı bu? Bu yok muydu? Ben hatırlamıyorum. Yani oyuna girmeyeli o kadar. Çok çirkinsin biliyorsun değil mi? Çok çirkinsin. Senin içine bak. Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Gel buraya. Seni ko- Bir dakika. Burası yeni bir yer. Burası yeni bir yer. Yeni bir yer. Yes be. Yeni bir yer. Galiba. Hiç emin değilim. Hiç ama hiç emin değilim. Bekle, ben bir yukarı bir yere çıkayım. Aa, ben yanlış yere geldim. Durun durun. Şu Backrooms portalının olduğu yere gidelim. Giremiyorum maalesef. otuz yedi tane Sonic'im varmış. üç tane Sonic daha bulmam lazım. Ama üç tane Sonic'i nereden bulacağım? Orada Sonic bir şey var. Orada bir şey var. Dedim ben. İşte bu. Bu ne ya? Süper Sonic ne? Aldık bunu ya. Yapma be. Bunu almıştık. Burada tabii ki olmaz. Adam yani düşünmüştür o kadar. Hulk Sonic mi? Aa, var mı? İyi ki gitmemişim. Hulk Sonic. Hulk Sonic. Vay be. Hulk. Hulk diye okunuyor. Aa, burada parkur var. Böyle bir parkur yoktu diye hatırlıyorum. Ya yok be. Bu parkurun sonu yok arkadaşlar. Sakın bu parkuru yapmayın. Bir yere gitmiyor diye biliyorum ama ben yapacağım. Ben yapacağım. Biraz uzun bir parkur ya.
Öyle yok, ben yapamam burayı. Orada bir şey yok zaten ya. Ben buraya yapmış mıydım bir kere? Bilmiyorum ki. Video dışında pek bu Sonic'i oynamıyorum. Oynamıyorum arkadaşlar, merak etmeyin ya. Video dışı oynamayacağım, merak etmeyin. Tamam, birkaç tane Sonic'i siz, siz görmediniz ama merak etmeyin. Sizinle birlikte bakın şu Unicorn Sonic'i keşke almasaydım. Neyse durun. Arkadaşlar Sonic yok. İşte burada. Vay vay vay. Nico Fan Sonic mi? Nico Fan Sonic. Aa, bu şey değil mi ya? Bir YouTuber galiba. Çünkü YouTube logosu var. Nico Fan Sonic. Nico Fan Sonic. Nico diye bir YouTuber mu var? Ben ben bilmiyorum öyle bir şey. Öyle bir şey mi varmış? Aa, üstünde panda var. Çok tatlı oldum. Bakın elinde YouTube simgesi var. Ben Nico Fan Sonic. Ben bir YouTuber'ım. Çok zenginim. <laughs> Siz zengin misiniz? Ben. Siz bence zengin. Aa, bir dakika bir dakika. Ya acayip. Pirate Sonic mi? Kilit işaret. Aa, korsan Sonic. Güzelmiş. Güzel güzel. Güzel şeyler yapıyor bu oyunun yapımcısı ya. Güzel. Peki bu ağaçta bir şey var mıdır ya? Hadi be. Yok mu hiçbir şey? Yok yok ya arkadaşlar, bayağı baktım. Ya bu ağacın tepesinde bir şey var gibi geliyor ama oraya nasıl sıçrayacağım işte. Çıkabilir miyim ağaca? Size çıkar mıyım? Bence çıkarım. Ben çıkarım. Çık. Ya yapma be. Burada bir şey yok bence. Eee ne yapacağız o zaman? Yalnız kırk tane Sonic'imiz olmuş. on tane daha Sonic nereden bulacağız biz ya? Şuraya bir geleyim. Bekleyin bekleyin. Arkadaşlar tamam. Bir tane daha Sonic bulunca videoyu bitireceğiz. Tamam. Sıkıldınız mı? Sıkıldıysanız kusura bakmayın. Aa, bakın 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 bakın. İşte orası gereksiz bir yer değil galiba. Ee, galiba galiba burası nereye çıkıyor? Burası İsland'a çıkıyormuş. Çok gereksiz bir yer gerçekten. Ee, şuraya bir şunun tepesine çıkayım. Bir dakika, orada adamlara bak ya. Bak bakın bakın, görüyor musunuz? Mini minnacık bir şey yani. Ben onu nasıl bulayım? Ya biraz abartmıyorlar mı? Şu dev şeyin üzerine atlayacağım. Belki bir şey vardır. Düşme sakın ya. Şöyle bir bakayım. Hiçbir şey yok galiba. Ben boş yere mi? Ay, araya sıkıştırmışlar. Vay sesi gidi, vay vay vay. Peki bir şey var mı başka? Başka bir şey yok galiba. Sanırım başka bir şey yok. Şimdi kaç tane sorumuz oldu? kırk iki.
Ee, peki şöyle bir sıkıntı var. Ben diğer videoda nasıl sekiz tane Sonic'i bulacağım? O zaman bir önceki videoda yaptığımız şeyi bir daha yapacağım. Evet, videoyu nasıl bitirmiştik bir önceki videoda arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Hatırladınız mı? Bilmiyorum, hatırlamayanlar olabilir çünkü bayağı bir oldu ya. O zaman ben şimdi şuradan bir tane güzel bir Sonic seçeceğim. Ee, efsane. Bak bu efsaneviymiş. Şunlar efsane arkadaşlar. Bu da efsane mi? Bu ne demek olduğunu bilmiyorum. Kolay, kesin, kesin kolay bir şeydir. Şimdi arkadaşlar ben buradan bu Süper Sonic'i bir sevdim ben. Ya da pardon ben bakın şimdi ben bu Shadow Sonic'i alacağım. En çok sevdiğim bu, bu çünkü bayağı bir havalı geldi bana. Bence bu efsane olmalıydı. Şimdi arkadaşlar eğer düşersem video biter her zaman gibi. O... Evet. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olun ve like atın. Ve hoşçakalın. Görüşürüz. Abone ol ve like at. Ben Shadow Sonic. Sana bunu emrediyorum. Ya da istersen yapma. Zorunlu değil. Zorunlu, zorunlu değil. Abone ol.